Antalyada Medya Kampı. Hazırlayanlar Tuncay Okay, Balıkesir, Kadir Duru, Uşak, Abdülmelik Sancar, Mersin. Kampa gitmek üzere yola koyulduk. Değişik şehirlerden gelen arkadaşlarla tanıştık ve kartlarımızı aldık. Toplantı salonuna geçtik. Değerli eğitimcilerimizden e, seminerin amacıyla ilgili güzel bilgiler edindik. Seminer güzel geçiyor. Daha sonra gruplara ayrıldık. Derste dijital hikayemizi oluşturmak için şablon oluşturduk. Arkadaşlar dijital hikayelerini hazırlıyorlar. Gruplar halinde hikayelerimizi hazırlıyoruz. Arkadaşlar çalışıyorlar. Ve hikayeyi hazırlayan bizler. Son akşam eğlenceli bir vakit geçirdik.